Bismillahirrahmanirrahim. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hiç şüphesiz ki bu duygu imandan gelen bir duygudur. Müslümanın duyacağı ve her zaman eksikliği tatmış olan, eksiklik duygusu olan bir duygudur. O da doğru olan bir duygudur arkadaşlar. Hiç şüphesiz bizler sabahtan akşama kalksak bile Allah Azze ve Celle'nin verdiği maddi ve manevi nimetlere hiçbir şekilde bizler şükür edemeyiz. Allah Azze ve Celle bize daimen ve her an ve her saniye ve her nefes ve her göz kırpışında nimetleri vermekte, nimetleri üzerimize boşaltmaktadır. Barakallahu fikum. Ve in teuddu nimetallah la tuhsuha. Allah Azze ve Celle nimetleri hiçbir şekilde sayılamaz, düşünülemez. Her dakika bizler nimetler içerisindeyiz. Onun için her zaman dilimize şükür etme konusu gerekir. İkincisi olarak da arkadaşlar program konusu. Program konusu önemlidir. Program konusu önemlidir. Programsalama konusu önemlidir. İnsan programlı olduğu takdirde illaki bir istifadesi olacaktır. Üçüncüsü olarak evet bu hayatta hiç şüphesiz çalışmak lazımdır. Elektrik parası, su parası, yemek, içmek parası, benzin parası gerekir insanlar arkadaşlar. Çünkü bizler bu hayatta yaşıyoruz ama aşırılığa gitme konusu. Yani benim şu şekilde köşküm olsun, bu şekilde möşküm olsun, bu şekilde insanlar bana bunu desin. Hayır. Bu şekilde hayır arkadaşlar. Çünkü o şekilde yaptığınız takdirde dininizi kaybedersiniz. Allah korusun. Dininizi kaybedersiniz. Onun için evet Allah Azze ve Celle üçüncüsü olarak da her zaman dua etmeniz. Allah Azze ve Celle Allah Azze ve Celle'nin sevdiği duaları kendinize seçmeniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde gelen duaları kendinize seçmeniz. Peygamberlerin, Resulların Allah Azze ve Celle ettiği duaları, kısa olan duaları seçmeniz ve tekrarlamanızı tavsiye ediyoruz. Barakallahu. Birleştirin, yakınlaştırın, usanmayın, bıkmayın, acele etmeyin. Biiznillahü Teala her zaman ümitli, her zaman sevinçli, her zaman ümitkar olunuz diyoruz Allah'ın ibadetine karşı. Ve elinizden geldiğinizi ardınıza koymayınız. Çaba gösteriniz arkadaşlar.